Merhaba arkadaşlar. Umarım sağlıklı, mutlu ve iyi bir günü oldunuz. Türkçe dersine hoş geldiniz. Ben Aryan Meğer Perver. İkinci dersin konusu Türkçe tanışması. Salam arzu durut hizmeti şuna dostan varam ki sahadmend, hoş hal ve yagruz ziba yedaşta başıd. Ve ders Türkiye ima hoş olmadid. Ben Aryan Meğer Perver aslam. Dümün mavzu dersi ima marifi Türkiye Yani çetar mi tavanim khodra dertarukiyi marifi Hadi başlayalım. Birinci diyalog. Ali ve Murat. Merhaba, benim adım Ali. Senin adın ne? Salam. Esmim ben Ali. Esmi çiz Murat. Benim adım Murat. İsmim ben Murat. Ali. Memnun oldum. Adaşına işim hoş alışıdım. Murat. Ben de memnun oldum. Benim neyiz adaşına hoşaldım. o İkinci diyalog. Dilek ve Zeynep. Deli. Selam Zeynep. Nasıl olsun? Selam Zeynep. Sözür hastayım. Zeynep. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasıl olsun? Kup hastam. Teşekkür ederim. Tu çutur hasti? Dilek. Teşekkürler. Ben de iyiyim. Sıpas. Benim neyiz kup hastam. Üçüncü. Diyalık. Hana ve Austin. Hana. Nerelesin? Şumaz kuca hastit. Ahli kuca hastit. Austin. Nejaryalıyım. Sen nerelesin? Az Nijerya hastam. Şuma az kuca hasted? Ben Almanya'lıyım. Mani az Almanya hastam. Dörtüncü diyalog. Can ve öğretmen. Can: Günaydın öğretmenim. Nasılsınız? Sobbahay hanım öğretmen. Çoçur hastid? Öğretmen: Günaydın Can. İyiyim. Sen nasılsın? Sobbahay Can: Khub hastam. Tu çotur hasti? Can: Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. تشکری میکنم. من هم نیست خوب استم. بشنجی دیالوگ. پنار هانم و لوند به. پنار هنوم. نسلسونست لوند به؟ چطور هستید آقای لوند؟ لوند به. تشکر ادریم. ایم. سیز نسلسونست؟ تشکری میکنم. خوب هستم. شما چطور هستید؟ پنار هنوم. تشکر لر. بند ایم. سپاس. من هم نیست خوب استم. آلتونجی دیالوگ. از نور و سنیم. ozunur. Ne haber sinem? Çıga pas senem. Sinem. İyilik senden ne haber? Hayru hayreti. Tarafın şuma çıga pas. Ozunur. Sağ ol. Benden de iyilik. Mutaşakkerem. Tarafın ma hem hayru hayreti yaz. Yedinci diyalog. Nihan ve Meti. Nihan. Ne var ne yok Meti? Çıga pas Meti. Meti. Eh işte fena değil. Senden ne var ne yok? Çok az, <tabiasız> bad değil. Tarafı şu mu çiğ Nehan, iyilik sağlık, salamati. Sekizinci diyalog. Aysel ve Leyla. Aysel, Hoşçakal Leyla. Huda hafız Leyla. Leyla, güle güle. Sonra gürüşürüz. Huda hafız, belen mi binemed? Aysel, Görüşürüz. Hoda hafe. Sonuncu diyalog. Öğretmen ve Martin. Öğretmen. Merhaba. Senin adın ne? Salam. Esmi şuma çiz. Martin. Merhaba. Benim adım Martin. Sizin adınız ne? Salam. İsmim ben Martin. Esmi şuma çiz. Öğretmen. Benim adım Filiz. Memnun oldum. Esmi ben Filiz. Azoşnayı hal oldum. Martin. Ben de memnun oldum. من هم نیز در تان خوشحال شدم اوی ریتمین نه سولسون. چطور هستی؟ مارتین تشکر ادریم ایم, ایم. سزن تشکری تشکریم اکنم خوب هستم شما چطور هستی؟ اوی تشکرلر تشکر لار. بند ایم سپاس من هم نیز خوب هستم نرلسن مارتین شما از کجا هستید مارتین؟ مارتین اسپانیالیم من از اسپانیا هستم اوی ریتمین خوشگلدین Hoş ameliyat Hoş bulduk, hoş başit. Şimdi sözlerine bakalım. Merhaba, selam, benim, azman, adu isim, senin, astu, ne, çi, memnun oldum, azoş başuma hoş hal Ben de, ben hem salam Selam, selam tavrı gayrı olur? nasıl? olsun iyi, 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 تشکر ادیم تشکر میکنم سنت تو تشکر لر سپاس و تشکرات نرلسین اهل کجا هستید نیجریالیوم از نیجریا هستم آلمانیالیوم از آلمان هستم گنایدون صبح بخیر من معلم به آقا هانم خانم سیز شما نه حبر چی هست ایلک خوبی خیر و خیرتی سندن از تو طرف تو ساول متشکرم بندین از من طرف من نوار نیوک چی خبر هاست اه ایشته فنا دیل خوب است بد نیست ایلیک سالوک سلامتی سنده در تو خوش چکال خدا حافظ گلی گلی خدا نگهدار سنجا گروش روز بدن میبینمد گروش روز خدا نگهدار خوش گلدن خوش آمدید خوش بولدک خوش باشید اسپانیالیوم از اسپانیا هستم ارکداشلار درسیمز بوقدر سونرکی کوموزه قدار ګروشوروز الله حفیظه ګولګولې خوب دسته ییست درس امروز ما همینقدر بود تا موضوع بعدی ما خدا حافظ و ناصرت